Etrafımızda yemyeşil ağaçlar, rengarenk çiçekler, envai çeşit bitkiler. Burası Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi. İstanbul'un Anadolu yakasında köprülerden gelen otoyolla Anadolu Otobanı'nı birleştiren kavşakta bulunan bu botanik bahçesi yorucu kent yaşamına yeşil bir alternatif sunuyor.
Burası bir bilimsel araştırma enstitüsüdür. Dolayısıyla bizim başlıca çalışma alanımız öncelikle Türkiye'nin bitkileri, sonra da dünyanın bitkileridir. Bitkiler üzerine çalışmalar yapıp bunların işte çokluğu, sınıflandırması, yayılışı, ondan sonra hani hangisi nerededir, tehdit altında mı değil mi, istilacı mı değil mi, çeşitli bilgileri bir yandan derlemeye çalışıyoruz, bir yandan da kendimiz araştırmalar yapıyoruz.